Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem izel tekal hitanani. Hitan sünnet mahalli, yani erkeğin sünnet mahalli kadının tenasül organıyla buluştuğunda, yani girdiğinde sünnet yeri miktarı ve gâbetil haşefe. Haşefe yani sünnet miktarı kaybolduğunda kadının tenasül organında fakat vecebel guslu. Gusül vacip olur. Gusül gerekir. Gusül almaları gerekir. Yani hem erkeğin hem kadının. Enzele e, unzilel meniyyu ev lem yunzil. Yani ister meni gelsin, ister meni gelmesin. İlişki oldu mu? Beraber olma, gusül gerekir. Ya işte efendim gusül, meni gelmedi. Meni gelse de gelmese de tenasül organı erkeğin e, sünnet olunan yer o kadar miktar kadının tenasül organına girdiyse gusül vacip oluyor, gusül gerekli oluyor. Kıymetli kardeşlerim, velhamdülillahi Rabbil alemin.